Atla Metehan. Bir şey yok, bir şey yok. Şeye atlayacaksın. Atlarsın, atlarsın. Abisi bir tane daha koy. Daha rahat atlasın. Hadi koy. Heh, atla şimdi babacığım. Heh, atla şimdi babacığım. Başlayın.
Eyvah.
Evet, birbirinden güzel hayvanlar. Bu kamyon taşıdı bu hayvanları. Bakın çocuklar. Çok güzel hayvanlar varmış burada. Bu hayvanları işte bu çocuk dizdi.
Ha.
Ve bu çocuk dizdi. Evet. Arabanın güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel bir araba. Ve burada da birbirinden güzel hayvanlar. Tamam işte bakın, gördüğünüz gibi hayvanlar. Çok güzel hayvanlar var. Ama bütün hayvanları dizmemişler. Burada daha hayvanlar duruyor. Oyuncak diyarı burası. Oyuncak diyarı. Gördüğünüz gibi burada bakın dinozorlar var. Köpek var. Gördüğünüz gibi hayvanlar var. Evet, gördüğümüz gibi bir hayvan daha var burada. Neler neler var.
Popo.
Evet. Ne o? Evet, başka ne var?
Robot.
Aa, robot var. Başka ne var?
Adam.
Adam mı var bir de? Evet, Şirin Baba galiba o.
Evet, baba.
Şirin Baba mı var? Şimdi sıra Yavuz Yekta'nın sürprizinde.
Yavuz Yekta'nın sürprizi. Sen ne yaptın Yavuz Yekta? Evet, Yavuz Yekta'nın kulesi.
Kule.
Bakın, Yavuz Yekta'nın kulesini görüyorsunuz şu an. Gerçekten çok büyük bir kule. Yukarı doğru çık çık bitmeyen bir kule gördüğünüz gibi. Çok büyük bir kule.
Bak bunu.
Evet. Metehan'ın kulesi daha büyüktü. Evet. Metehan'ın kulesi daha büyük sanki. Evet. Metehan da bir kule yaptı. Ne yaptınız? Kule mi, kule mi yaptınız?
Ben ben ben, ben benim daha çok.
Ney?
En uzun benim.
Kule mi?
Benim, bu benim.
Seninki nasıl?
Bu büyük. Bu
Hanginizinki daha büyük bilemedim şimdi.
be, be, benim daha uzun.
Aa, seninki nasıl? Hanginizinki daha uzun? Ben anlamadım ki şimdi.
Bak.
Oo. Kime be, sen abine kaç puan verirsin Metehan?
Beş.
Sen kaç puan verirsin? Kardeşine?
Ee, yüz otuz.
Tamam.
Üstüne koyuyorsun da.
Oo, ne kadar büyük bir kule yapmışsınız ya. Vallahi gerçekten çok büyük bir kule yapmışsınız. Bu nasıl bir kuledir böyle? Aman Allah'ım, nasıl güzel bir kuledir bu böyle. Hadi bakalım şimdi daha güzel bir kule yapma zamanı.
Bana
Görüşürüz gençler. Bugünlük sürprizimiz bu kadardı. Bay bay yapın. Bay bay yap.
Bye.
Sen de bay bay yap.